Mayday, mayday. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Forever serimize devam ediyoruz. Ve bir sürü şey tabii ki de yaptık. Öncelikle taş. Oh, beleşe malzeme. Arkadaşlar taş sistemini yaptım. Geçen bölüm yapacaktım da zamanım yoktu. Bayağı bekledik. Daha neyse, bayağı ben biriktirdim. En uygun yer burası. Oo, lavın içine diyordum az daha. Lan dostum sakin ol ya. Hayırdır kardeş. Uf, çok iyi kafadan vurdum. Wow, petimiz geri geldi. Her taraf zombilerle doldu. Uç dostum uç. Hayatın için. Biraz yemek yesem bu değil de. Şunu yiyebilirim. Oh, iyi doyurdu. Aa, hala ölmedi. Hayret. Ah be, öldü yine. Zehirlemesin. Zehirlemeseydi iyiydi ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu bölüm taşlar durdur. Heh. Taşları buraya doldurdum. Bayağı taş topladım. Gördüğünüz gibi şurada yollar için yer açtım. Şimdi chisel olayına gireceğiz. Taştan yapacağım ya chisel'ı. Çubuk var yanımda zaten. Ha, taş da var. Şurada hızlıca. Oho dostum sakin ol. Ya oğlum var ya, hiç beklemediğim zamanda gelip de böyle can sıkmalarınız var ya, bitiriyor beni. Böyle miydi lan? Nasıldı? Şunu biliyorum da. Oo, zombi kafası. Oo, neredeyse set yapacağız. <laughs> Komple etrafını saracağız. Gel dostum. Kafana, kafana, kafana. Bu arada oğlum bu ne ya? Aa. Bir yerden sonra artık sinir bozucu olmaya başlıyor. Bak bak bak, sinsice yandan geliyor. <laughs> Oğlum şaka gibi. Ya arkadaşlar bir salın da yani. İşimizi yapalım ya. Gerçekten de sinir bozucusunuz. Neyse sen de orada takıl. Bir salın beni ya. Chisel yapacağım.
Lan chisel nasıldı ya? Aa. Oo, şu ne lan? Neyse. Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Sinsice yanaşıyorlar. Benim <laughs> kesinlikle burasıyla uğraşmam gerekecek. Vay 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 arkadaş. Ne yapıyorsunuz ya? İyice manyağa bağladınız. Ben bence uyuyayım. Daha fazla kendimi tehlikeye atmaya gerek yok bence. Oo, lan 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 lan. Tamam tamam, sakin sakin. Ben yatayım. Ciddi misin? Canavarın olmadığı bir yer. Mümkün mü öyle bir yer? Her yer canavar. Ha holey be. Hele şükür bir yerde yattık. Şunu yiyebilirim. Bu iyi doyuracak. Oo, bayağı doyurdu. Süper. Bu bizim canımızı fuller. Gel. Gel lan. Oo. Hey dostum. Sıkıntı yok. Aslında var ya, aklıma bir şey geldi. Bunları şuraya atayım mı? Gel gel gel. İzle beni, izle beni. Yaklaş. Hiç öldürmeyle uğraşmaya gerek yok gençler. Gelin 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 gelin. Hop. Bak bak. Nasıl düşüreceğim buraya? Oho, şuna bakın. Gelin lan. Hop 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 hop. <laughs> Şu anda bir tehlikeli olmaya başladı. Lan! Etrafı sardılar. Az önce şaka gibiydi de şu anda çok ciddiye bağladılar bu arkadaşlar. Nasıl yapsak? Tek tek öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Ah be. Ben kesinlikle şuralara bir kapıya bir şey koymam gerekiyor. Bu ne ya? Etrafta spawn olamıyorlar ama şeylerin üzerinde spawn oluyorlar da yani bu kadar birikmeleri normal değil arkadaş. Şöyle siz gelin bir. Beni izleyin. Bak bak bak. Oha ya. Bir de gece olduğunu düşünsenize. Bu kadar adam toparlamak. Tehlikeli bir şey. Gel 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 gel. Hop hop, sakin sakin. Ne oluyor lan? Bir hızlandılar sanki. Beni bir izlesinler, ben şey yapayım. Hepsini dışarı taşıyayım. Tamam. Tamam, ben etraflarından dolaşarak çıkayım en iyisi. Peşimi bırakırlar. Sanırım. Aynen, bir yavaşladılar. Tamam. Kurtuldum onlardan. Hele şükür ya. Lan tam bela oldular başıma.
Şimdi bir chisel olayına girişecektik. Tamam, şimdi chisel'ımızı bir deneyelim. Aa, bu şey chisel'ı. Lan bu benim istediğim değil ya. Şunu da yerine <laughs> geri koyalım. Ben tamam, galiba tamamlandı, okey. Bu benim istediğim chisel değil. Aa, tahtasını taşını yapamıyor muyuz? Sadece demir var. Hadi ya. Aynen aynen, tam düşündüğüm gibi. Yani illa demir harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Ver bakalım. Şimdi elimize taşları alalım. Hemen yollarımızı yapalım ki buralarda yaratıklar spawn olmasın. Şimdi birazcık taş alalım. Yollar için en uygun olanı şey bu değil de. Şu çok iyi duruyor sanki. Şunu bir denemek istiyorum. Sanki çok iyi duruyor ya. Bakayım. Güzel güzel, gayet iyi bu. Şey yapmak istiyorum ya. Aynen, seni kesinlikle kullanacağım. Ver ver ver. Bununla daha hızlı bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Oo, ne oldu lan bir an hemen bitti. Oha. Neyse, şunları hızlıca dönüştürelim. Bayağı gerekecek bana ya demek ki. Umarım bunlar yeterli olur. İyi, güzel güzel, bu şekilde hızlı hızlı yapabiliyoruz en azından. Ne oldu? Ha, şey bitti. Okey, sorun değil. Zamanla buralar daha düzelecek. Arkadaşlar bu bölüm yiyecek sıkıntısını da halledeceğim de öncelikle şu yolları çekeyim. Etraf çok çirkin duruyor ya. Şekilsiz bir şeye benziyor. Şöyle devam edelim. Oo, süper be. Güzel, bu şekilde çevreye de yollar çektim arkadaşlar. İyi, fena durmuyor. Zaman alacak ama baya güzel olacak bence. Oo, harbiden lan baya malzeme gerekecek. Gerçekten de oo, çok fazla malzeme istiyor. Neyse, şurayı çekeyim, sonra gidip biraz daha taş alalım. Tamam, hemen hızlıca taş ve şurayı çektik, burayı çektik. Bayağı malzeme harcayacağız öyle gözüküyor. Neyse, Allah'tan sınırsız taş kaynağı yerimiz var. Ben bunların fazlasıyla yeterli olacağını düşündüm. Yani hiç düşündüğüm gibi olmadı. Şöyle bir tane daha chisel yapmam lazım. Büyük ihtimalle bu yetmeyecek. Aslında var ya, şu anda gece oluyor. Ben kesinlikle kapı yapacağım ya. Şu anda var ya, şu yaratık probleminden bayağı sıkıldım. Şey kapılardan yapmak istiyordum da bunun kapısı nasıl oluyordu onu bir görmek istiyorum öncelikle. Berbat ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kaç tane? 9 tane. 9 tane yeter mi emin değilim ama neyse doldurayım ya. Şunları. Lan ne oluyor? Yavaşladık. Gece olmadan hemen halletmem lazım. Şunlar çok büyük sıkıntı oluyor ya benim için. Aynen. Kapılarımızı kapatalım. Daha rahat çalışalım. Gereksiz yere aksiyona giriyoruz. Daha sonra kapılar için güzel bir şeyler yaparız. Yani böyle de fena durmuyor da. Bir şeyler yaparsak daha iyi olur. Bu arada bu kapıları kırabiliyorlardı değil mi? Şu anda hatırladım da. Emin değilim ama umarım kıramıyorlardır. Tamam, son bir tane kaldı arkadaki. Bu arada yolların olduğu yerde spawn olabilirler. Onun için hızlıca şey yapmam lazım. Oo, tam yetti lan. Bir tane kaldı. İyi. Bu arada şurayı şey yapmamışım. İyi tamam. Neredeyse güvendeyiz yani. Tam güvende değiliz ama sayılır. Tamam. Neyse şuradan devam ederiz. Sorun değil. Ben birazcık serinleyeyim. Ondan sonra işime devam ederim. Kolay. Şöyle bir karnımı doyurayım. Güzel ya, rahat rahat çalışabiliyoruz geceleri ya. Gündüzleri bu ne ya? İkide bir güne çarpıyor falan. Bunlarla uğraşıyoruz. Bu arada karnımı fullemem lazım. Bakayım. Oo, çok güzel doyuruyorsun. Süpersin be. Tamam. Kapı işini de hallettik. Şimdi şey yapmam lazım. İki tane yapayım değil mi ya? İki tane yeterli olur herhalde. Tamam. Hızlıca devam edebiliriz. Şu suları toplayayım. Oh. Tamamdır. İyi güzel. Her şeyimizi tamamladık. Lan. Oha, kapıyı kırmış. Ne diyorsun? <laughs> Manyağa bak. Gel lan. Psikopat hangisi kapıyı kırdı lan? Ya işte bu şey kapıların sorunu bu. Bak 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 şeyin yüzünden, yolun yüzünden o spawn oldu. Ya şimdi geldi uğraş. Geldi uğraş kardeşim. Ben şu kapıyı... Allah. Ulan var ya. Hop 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 hop. Hayır. Ya bug'a girdim ya. Arkadaşlar az önceki şey taktiğimiz hiç işe yaramadı bu arada. <laughs> Ah be. Neyse şunları dolduralım bir. Oh. Şunları yiyebildiğimiz kadar.
Tamam, bu canımızı fuller. Ben de şöyle bir taktik uyguladım. Kapıları kaldırdım. Şöyle zombilerin giremeyeceği şekilde taş duvarlar koydum. Hem de önümü görebileceğim bu şekilde. Az önceki sistem <laughs> taktik işe yaramadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birkaç defa öldüm. Neyse biz işimize geri dönelim. Ben burayı hızlıca bitireyim. Diğer işlerime bakacağım. O hepsi bitti be. Son kalan taşlarım ve burada da biraz olacaktı. Şunları da alayım. Biraz yedekte kalsın, belki lazım olur. Bakalım yolların belli bir kısmını bitirdik. Tamam, bu kısımlarını halledelim. Bu arada bayağı taş gidiyor şu anda. Ah be, Aa, malzeme az geldi ya. Şunları da dönüştüreyim. Arkadaşlar şu bölge bakayım. Oo, çok az bir kısım kalmış. Ben biraz daha taş biriktireyim şurada. Az bir şey kaldı yolun bitmesine. Oha, fırtına çıktı ya. İlk defa fırtına görüyoruz galiba, değil mi? Ben video dışı gördüm de video içi arkadaşlar buranın fırtınası çok gerçekçi. Vay, şunu kesinlikle görmek istiyorum. Bu arada gece oldu değil mi? Aynen gece. Bak bak etraf şey doluyor. Ya bu arada var ya, hiç zaman kaybetmeden şu yolu halledeyim. O kırıldı, tamam. Zaten bir chisel daha yapmıştım. Yani hızlıca. Tamam, yolumuza hızlıca devam edelim. Hatta hiç oraya gitmeyelim. Ya şunlar var ya, fırtına tam bir engel olacak buraya büyük ihtimalle. Ya şöyle elimle <laughs> koysam daha rahat olacak sanki. İyi güzel, gece olmasına rağmen etrafta zombi gözükmüyor. İyi. Kapılara taş koyma taktiği büyük ihtimalle işe yaradı. Ya şu fırtına var ya. Bu tipe gel ya. Oo, şuna bak. Bak bak etrafta da yaratıklar. <laughs> Efsane. Gece gece fırtına çok güzel. Oo, bunlar tırmanabiliyor mu lan? Allah Allah. Örümceklere engel değil. Tabii ki surdan tırmanabiliyorlar. Aslında mantıklı yani.
Ne oldu? Fırtına galiba aynen. Fırtına gidiyor. Güzel. Zaten mutfak işine girişecektim. Ondan dolayı fırtınanın gitmesi çok iyi. <laughs> Çok güzel. Tamam, yolların hepsini çektik galiba. Değil mi? Vay be. Arkadaşlar zor oldu ama bütün yolları çektik. Gayet iyi ya. Güzel. Bayağı iyi duruyor. Fırtına şuralara kumla doldurmasa daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Güzel. Tamam. Önemli işimizi hallettik. Bundan sonra görev muhabbetine biraz odaklanmam lazım. Aa bak şunu yapayım ya. Bak şurada hediye sandığı veriyor. Çok merak ediyorum ondan ne çıkacağını. Basit, çok kolay. Hemen kemik vardı bende. Ver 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 ver. Hemen bu arada şu zırhları yiyeyim. Bir tane bundan yapayım. Bunun bir özelliği var mı ya acaba? Neyse, bir özelliği yok sanırım. Kullanırız daha sonra. Bakalım bir kabul ettim. Süpersin. Şunu böyleydi değil mi? Ve kaldırıyor muyduk? Aynen. Tamam. Bunu da taşı süper görevler tamam. Görev tamam işte. Versene lan hakkımı. Aa, bu şey olayı, seçme olayı arasından bir tanesini mi seçmem gerekiyor sadece? Demir kılıç fena fikir değil ama ben sandığı kullanıyorum. Bu kadar mı? Sadece bir sandık mı? Allah cezanı vermesin. Ben de hepsini verecek zannettim. Şansımızı deniyoruz. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Hadi be. Şansım bu aralar iyi gitmiyor diyecektim. Daha berbat gidiyor. Neyse. Artık bu <laughs> boş şeyleri ne yapacaksak. Aa bu arada bir şey diyeceğim ya. Ben size kazıkları göstermiş miydim ya? Bir dakika, hiç vallahi var ya hafızam silindi sanki ya. Arkadaşlar yollar ve şu kazıkları ben size gösterdim mi göstermedim mi? Emin değilim ya. Oo, şurayı görüyor musunuz? Çok güzel ya. Böyle bir alan yapmak çok akıllıcaydı bence. Kendimi övmek gibi olmasın. Bakın. Salaklara bakın. Aa, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Rahat rahat bekleyeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu arada kazık olayını söylemedim. Arkadaşlar kazıkları normalde tahtadan yapacaktım. Tahtalar öldürmüyormuş. Biraz sandıkta gördünüz. Biraz var, denemek için kullandım. Allah'tan hepsini yapmamıştım.
Yani öldürmediği için burada aşırı derecede birikiyorlardı. Ben kendim test ettim daha önce. Mecbur taş yaptım. Taş çok uzun sürdü ama hani taşın toplanması falan uzun sürdü. Ama sonuç olarak komple etrafını şu kazıklarla doldurdum. Ben söyledim söylemedim. Hala emin değilim ya. Neyse, hiç hafızam silinmiş gibi hissediyorum. Neyse. Dostum içeri giremeyeceksin. Boşa uğraşma. Gel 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 gel. Aa, aferin aslanım. Aferin. Gel. Gel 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 gel. Oh aslanım benim. Goodbye. Çok güzel be. Süperiz süperiz. Dışarı çıkmak istersek şunu <laughs> kırmak zorundayız ama hiç yoktan iyidir diyecektim. Aa. Burası benim nasıl gözümden kaçtı ya? Allah Allah. Allah Allah. Fark etmedim arkadaşlar şurayı. Neyse sorun değil. Tamam ya. Vallahi var ya. Güzel güzel. Tamam bu görev de halloldu. O sen ne diyorsun ya? Demir şu anda zor da. Buna bakarız. Ben yiyecek olayına odaklanmak istiyorum.